Bu videomuzda problemler kazanım testimizi çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Hangi sayının 6 katının 3 eksiği 33'tür demiş. Hangi sayı dediği zaman bir bilinmeyene ihtiyacımız var biliyorsunuz. X kullanacağım ben. X'in 6 katı yani 6x 3 eksiği eksi 3 kaça eşitmiş? Eşittir 33'müş. Bana bu sayıyı sorduğu için ne yapacağım? Sırasıyla eksi 3'ten kurtulmak için buraya artı 3 eklemem gerekiyor. Buraya artı 3 eklersem artı ile eksi gider. Yani sıfırlar birbirini. Burada 6x eşittir. Buraya artı 33 artı 3 ekliyorum. Yani 6x eşittir 36 oldu. X'i yalnız bırakmak için bu çarpım durumunda biliyorsunuz. Çarpımı neyle kurtarabilirim? Bölme ile. 6'ya bölüyorum her iki tarafı da. Burada kalan, ilk tarafta kalan x oldu. 36'yı 6'ya bölersem 6 olur. Yani x'imiz 6'ya eşitmiş. 35 kilometrelik yol her gün bir önceki gün asfaltlanan yoldan 2 kilometre fazla asfaltlanarak 5 günde tamamlanmıştır. Buna göre ilk gün kaç kilometre yol asfaltlanmıştır diyor. Birinci güne x diyorum. İkinci güne x artı 2. Üçüncü güne x artı 4. Dördüncü güne x artı 6, beşinci güne yani son günüme de x artı 8 diyorum. Neden böyle dedim? Çünkü ilk gününün hep 2 kilometre fazlası asfaltlanarak 5 günde tamamlanmış. 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. Bunların hepsinin toplamı da 35 kilometreye eşit olacak. Yani bunları toplamam gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5 tane x'im var. 5x. 8, 2 daha 10, 6, 4 daha 10, 10, 10 da 20 etti. 5x artı 20 eşittir 35 oldu. Şimdi x'i yalnız bırakmaya çalışacağım. Burada artı 20 var. Eksi 20, eksi 20 ekliyorum her iki tarafa da. Burayı sıfırladık. 5x eşittir 35 eksi 20'den 15 kaldı. 5 çarpı x burası biliyorsunuz. 5'e bölüyorum her iki tarafı da. Buradan da x eşittir 15 bölü 5'ten 3 oldu. Cevabımız A şıkkı. Yani ilk gün x olduğu için cevabımız A şıkkı. Eğer mesela 3. günü sorsaydı burada x'i yerine yazıp 7 bulacaktık. Ama ilk gün sorduğu için cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Ahmet'in yaşının 4 eksiğinin 2 katı 18'dir. Buna göre Ahmet kaç yaşındadır? Ahmet'in yaşına A diyorum. 4 eksiğinin 2 katı. Yani A eksi 4'ün 2 katı, paranteze almayı unutmuyoruz. Çünkü 4 eksinin 2 katı diyor. Bu da 18'miş. Ahmet'in yaşı kaçtır diyor. Ahmet'in yaşı A'ydı. O yüzden A'yı bulmaya çalışacağım. Her iki tarafı da 2'ye bölüyorum.
Buradan a eksi 4 eşittir 18 bölü 2'den 9 oldu. A şimdi artık hızlı hızlı yapacağım. Gösterdim diğer sorularda çünkü. Buraya artı 4 ekliyoruz. Eksi 4'ten kurtulmak için. Diğer tarafa da artı 4 ekliyoruz ya da diğer yöntemimiz neydi? Eksi 4'ü karşıya atıyorum. Karşıya attığım için de işaret değiştirerek geçiyor. Yani 9 artı 4 olarak geçiyor. 9 artı 4 de 13 oluyor. Yani Ahmet'in yaşı 13'müş. Zehra'nın kitaplarının sayısının 2 fazlasının 3 katı Mustafa'nın kitaplarının sayısına eşittir. Mustafa'nın 27 kitabı olduğuna göre Zehra'nın kaç kitabı vardır? Zehra'nın kitaplarının sayısına Z diyorum. 2 fazlasının 3 katı. Mustafa'nın kitaplarının sayısına da M diyeyim. Mustafa'nın kitaplarının sayısını zaten 27 olarak vermiş. Yani 3 çarpı Z artı 2 eşittir 27'yi veriyor bana. Zehra'nın kitap sayısını bulacağım. Yani Z'yi. Her iki tarafı da 3'e bölüyorum. Z artı 2 eşittir 27 bölü 3'ten 9 oldu. Artı 2'yi karşıya atıyorum. Eksi 2 olarak geçiyor. 9 eksi 2'den cevabımız A şıkkı olmuş oldu. 22 TL'si bulunan Özlem günde 2 TL, 10 TL'si bulunan Melih günde 4 TL biriktirmektedir. Kaç gün sonra Özlem ve Melih'in paraları eşit olur diyor. Gün sayısını bilmediğim için gün sayısına x diyeceğim. Özlem'in 22 TL'si var. Artı günde 2 TL biriktiriyor. Gün sayısını bilmiyorum. Gün sayısına x dedim. 2 çarpı x. Kaç gün biriktirmesi gerektiğini. Ve bunların Melih ile Özlem'in paralarının eşit olmasını istediği için eşitlik yapacağım. 10 TL'si varmış Melih'in. Günde de 4 TL biriktiriyormuş. Yani artı gün sayım x'ti. Çünkü x için de eşit bir gün olması lazım. 4 çarpı x yapıyorum. Şimdi bu denklemi çözeceğiz tabii ki de. X'liler bir tarafa, sayılar bir tarafa toplanıyor. 22, 10'u karşıya atıyorum. Eksi 10 olarak geçiyor. Eşittir. 4x var burada. 2x eksi olarak geçiyor. Buradan da 22 eksi 10'dan 12 kaldı. 4x eksi 2'den 2x kaldı. Her iki tarafı da 2'ye böldüğümde x eşittir 6 olarak buluyorum. Yani 6 gün sonra paraları birbirine eşit oluyormuş. Toplamları 70 olan iki sayıdan biri diğerinin 4 katından 5 fazladır. Buna göre büyük sayı kaçtır demiş.
Şimdi biri x olsun. Diğeri de 4 katından 5 fazladır diyor. Bu iki sayının toplamlarını 70 olarak vermiş bana. Bunları da toplayayım. Bu zaten küçük sayı. Bu da büyük sayı olacak. Belli. 5x artı 5 eşittir 70 oldu. Buradan 5'i karşıya attım. Eksi olarak geçti. 5x eşittir 65 verildi bana. Her iki tarafı da 5'e bölüyorum. Şurada bölelim hemen. Bir kere var 5, çıkarttım 15, 3. Yani x'imiz 13'müş. Bana ama büyük sayıyı sorduğu için şurada yerine yazacağım. 4 çarpı 13 artı 5'i bulacağım yani. Burası 52 artı 5 oldu. Burada 57 cevabına eşit oldu. Şekildeki tablo kenar uzunlukları x artı 3 ve x artı 2 santimetre olan eş dikdörtgensel parçalardan oluşmuştur. Bu tablonun çevre uzunluğu 148 santimetre olduğuna göre x kaçtır diyor bana. Şimdi burada x artı 3'ten 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 yani toplamda 8 var. Yani uzun kenarlarının toplamını bulmuş olacağım aslında. Yani 8 çarpı x artı 3 artı. Bir de kısa kenarlarını toplamam lazım ki çevresini bulayım. Onlardan da 1, 2, 3, 1, 2, 3 yani 6 tane x artı 2 var. Onu da 6 çarpı x artı 2 şeklinde yazabilirim. Bu da toplamda 148'e eşitmiş. Dağıtalım burayı. 8x artı 3 kere 8 24 artı 6 kere x 6x 6 kere 2 12 eşittir 148. Şimdi düzenleyeceğim. 8 ile 6'yı toplarsam 14x oldu. 24 artı 12 de 36 ediyor. Bunu da karşıya atıyorum. Yani 148 eksi 36 oldu. Buradan da 8'den 6 çıktı. 2 kaldı. 4'ten 3 çıktı. 1 kaldı. Ve 1'i de yazdım. 112 oldu. 112'yi 14'e böleceğim. 8 kere olacak. 32'nin ikisi elde var 3. 8, 3 daha <clears throat> 11 ediyor. Yani cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Burada kenar uzunluklarına verilen karenin çevre uzunluğu kaç santimetredir diyor. Burada x değerini vermemiş ve karenin kenarlarını farklı vermiş. 3x artı 2 ve x artı 6. Burada bir terslik var diye düşünebilirsiniz. Bunu nasıl çözeceğiz? Yani x artı 6 ile 3x artı 2 eşit olması lazım. Çünkü bu bir kare. Yani ne yapacağım o yüzden? X artı 6 eşittir 3x artı 2 yapacağım. Buradan x değerimi bulacağım aslında. <clears throat> X'i karşıya attım ve 2'yi de bu tarafa attım. Yani 3x eksi x eşittir 6 eksi 2 oldu. Buradan baktığım zaman 2x eşittir 4'e, x eşittir de 2'ye eşit olmuş oldu. Burada yerine yazalım. 3 kere 2 6, 7, 8 oldu. Şurada da deneyelim. Bakalım doğru yapmış mıyız? 2'yi yerine koydum. 6, 7, 8 oldu. Yani doğru bulmuşuz demek oluyor. Bir kenarı 8 santimetreymiş karenin. Çevresini sorduğu için de 4 tane kenarı var. Eşitler birbirine. 4 kere 8 32 santimetreymiş çevresi. İçinde eş kütleli 25 çikolata ile birlikte tartıldığında 400 gram, boşken tartıldığında 150 gram gelmektedir. Buna göre çikolatalardan her biri kaç gramdır demiş. Şimdi tabakla birlikte tartıldığında 400 gram oluyorsa ne oluyor? Çikolata artı tabak olmuş oluyor. Yani şöyle yazayım. Çikolata artı tabak eşittir 400. Ben tabağın biliyorum gramını 150'ymiş. O zaman bunu karşıya attım. Çikolata eşittir kaç oldu? 400'den 150'yi çıkartırsam 250 kalır. Bu çikolatalarda kaç taneymiş kendi içinde? 25 taneymiş. Bana bir tanesinin ağırlığını soruyor. Ne yapacağım o zaman? 250 bölü 25 yapacağım. 250 bölü 25'te şöyle yapabilirim. 25'e bölersem 1, bir de sıfırım var. Yani bir tanesi 10 grammış. Üç arkadaş aynı kitaptan birer tane sipariş vermiştir. Tek paket içinde gelen bu siparişler için 7 TL kargo ücreti dahil olmak üzere toplam 49 TL ödemiştir. Buna göre bir kitabın fiyatı kaçtır demiş. Şimdi bu 49 TL ödediklerinde ne var? 7 TL kargo ücreti artı 3 çarpı kitap parası var. <clears throat> O zaman 7'yi karşıya atarsam ne olur? 42 eşittir 3 çarpı K olur. Bu K dediğim şey bir kitabın fiyatı. O zaman 42'yi 3'e bölersem kaç olur? 12 TL olur. Pardon, 14 TL olur. Tekrar kontrol edelim. X elde var 1. Evet. K eşittir 14 TL'ymiş bir kitabın fiyatı. Hidayet bir basketbol maçında toplam 41 sayı atmıştır. Maçın birinci çeyreğinde ve ikinci çeyreğinde attığı sayının iki katı ve üçüncü çeyreğinde ise dördüncü çeyreği attığı sayının 3 fazlası kadar sayı atmıştır. Dördüncü çeyrekte 10 sayı attığına göre ikinci çeyrekte kaç sayı atmıştır demiş. Şimdi tek tek inceleyelim. Birinci çeyreğinde ikinci çeyreğinde attığı sayının iki katı, ikinci çeyreğinde attığı sayıya x dersem, birinci çeyreğin şöyle birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü yazarsam daha iyi olacak. Dördüncü çeyrekte 10 sayı atmış. Onu buraya yazdım. İkinci çeyreğe de x diyorum. İkinci çeyrekte attığı sayının iki katı atmış. Birinci çeyrekte Evet. Üçüncü çeyrekte ise dördüncü çeyrekte attığı sayının 3 fazlası atmıştır. 10 atmış. Burası kaç oluyor? 13 olmuş oluyor. Tamam. İkinci çeyrekte kaç sayı atmıştır diye soruyor bana. Bunları toplayalım hepsini. Topladığım zaman 3x artı 23 eşittir. Toplamda kaç sayı atmış? 41. O zaman 23'ü karşıya atıyorum. 41'den 23'ü çıkartalım. 11'den 3 çıktı. 8 kaldı. 3 kaldı. 18. Yani 3x eşittir 18'miş. 3'e bölüyorum her iki tarafı da. X eşittir 6 oluyor. İkinci çeyrekte attığını soruyordu zaten. Cevabımız 5 şıkkı olmuş oldu. Geldik son sorumuza. Ayşe'nin doğum günü kutlamasına 44 arkadaşı gelmişti. Kutlamaya gören kız arkadaşlarının sayısı erkek arkadaşlarının sayısının, erkek arkadaşlarına x diyelim, 3 katından 4 eksikmiş. Kız arkadaşlarının sayısı kaçtır diyor. Toplamı 44 olduğu için bunları topluyorum. 4x eksi 4 eşittir 44 oldu. 4'ü karşıya attım. 4x eşittir 48 oldu. Buradan x eşittir 12 geldi. Bana kız sayısını sorduğu için 3 çarpı 12 eksi 4 yapıyorum. <clears throat> 3 çarpı 12 36 ediyor. 36'dan 4 çıkarttığım zaman da 32 kız arkadaşı gelmiş oldu. Evet, bu videonun sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.